Merhabalar. Bugün konu başlığımız ilk çağ uygarlıklarında Doğu Akdeniz medeniyetleri olacak. İlk uygarlığımız ise arkadaşlarım Mısır olacak. Ee, Mısır, Nom adı verilen şehir devletleri şeklinde yönetim sağlamıştır. Tabii şehir devletleri şeklinde yönetim sağlıyorsa burada siyasi yapı, e, siyasi bir birlik yoktur arkadaşlarım. Aynı zamanda merkeziyetçilik de zayıftır burada. Daha sonra arkadaşlarım Mısır e, devleti daha önce Anadolu uygarlığında anlatmış olduğumuz Hititlerle birlikte bir savaş yapmıştı değil mi? Nereye hakim olmak için? Suriye'ye hakim olmak için. Ve sonucunda taraflar herhangi bir e, kazanım sağlamayınca da bu barış anlaşması yapmışlardı. Bu anlaşmanın adı da Kadeş Anlaşması'ydı. Bu anlaşmanın önemi neydi? Tarihte bilinen ilk yazılı anlaşmaydı. Daha sonra arkadaşlarım Mısır'da Tanrı Kral anlayışı vardır. Yani hatırlayın daha önce Anadolu uygarlığında, Mezopotamya uygarlığında rahip kral anlayışı vardı değil mi? Ama burada Tanrı Kral anlayışı hakimdir. Ee, daha sonra arkadaşlarım Firavun e, kelime anlamı olarak e, büyük ev demektir. Ve aynı zamanda Firavun bir kralın ismi değildir arkadaşlarım. Kralın ünvanıdır. Kelime anlamı büyük evdir. E, dinleri çok tanrılı ve aynı zamanda ahiret inancı da burada mevcuttur. E, tabii ahiret inancı mevcut. Yani burada krallar ne yapıyorlardı? Krallar öldükten sonra o benim tanrımdı değil mi? E, ben bu kralımın ahirette daha öldükten sonra yaşayacağına inandığım için ne yapıyordum bu kralımı? Mumyalıyordum. Neden? Bedeni sağlam kalsın, organları sağlam kalsın. Ruh bir zaman sonra tekrar geri geldiği zaman aynı bedeni bulabilsin diye. Bu yüzden mumyacılık gelişmişti burada. E haliyle mumyacılığı geliştirebilmek için bazı bilgileri öğrenmeniz gerekiyor. Değil mi? O organlar nasıl taze kalacak? Hangi ilacı vereceğim de koruyacağım bu organları? E, hangi organ hangi yerde? Bunları için bilmem için bazı bilimler gelişir burada. Haliyle mumyacılık yapıldığı için mesela tıp gelişir. Aynı zamanda onu koruyacağım için, bir ilaç koruyacağım için eczacılık da gelişir değil mi arkadaşlarım? Ve aynı zamanda ne gelişir? Anatomi. Hangi organ hangi yerde? Bunu nasıl koruyacağız? Nasıl koyacağız yerine? Dergi. İşte bu yüzden arkadaşlarım mumyacılık, geç, mumyacılık geliştiği için burada mumyacılık yapıldığı için tıp, eczacılık ve anatomi alanları gelişmiştir. Bilim ilerlemiştir yani. Daha sonra Mısır arkadaşlarım e, resim yazısını yani hieroglif yazısıyı kullanmışlardır. Ve Nil Nehri'nin taşması sonucunda bazı e, önemli bir e, bilimsel araştırmalar da yapmışlardır. Mesela Nil Nehri taştı. Taşmadan önce burası benim arazim. Burada ekili alanlarım var.
Burası benim arazimin olduğu yer belli ama Nil Nehri ta- taştı, sular çekildikten sonra e, benim arazimin alanı kayboldu. E haliyle ne yapmışlar? Buradan sonra Nil Nehri'nin taşması sonucunda yerler belli olsun diye arkadaşlarım e, belli alanlar çizmişlerdir. E haliyle ne gelişmiş burada? Tapu kadastro gelişmiştir. Alanlarımı, sınırları belirlendi. E haliyle Nil Nehri taştı. Buradaki tarıma zarar verdi. E bunların taşması sonucunu engellemek için bir daha tarıma, alanıma zarar vermemesi için ne yapmışlar arkadaşlarım? Takvimi bulmuşlardır. Güneş yılı esaslı takvim geliştirmişlerdir arkadaşlarım. Zaten bu takvim de ileride Romalıların üzerine eklemeleriyle birlikte bugün günümüzde kullanmış olduğumuz miladi takviminde temelleri atılmış olacaktır. Matematikte arkadaşlarım Nil Nehri'nin taşması sonucu matematikte pi sayısını bulacaklar. yirmi iki bölü yedi olan pi sayısını bulacaklar. Matematikte de ilerleme kaydedecekler. O da yirmi iki bölü yedi. Daha sonra arkadaşlar Mısır uygarlığından bu şekilde bahsedebiliriz. Bir de şunu söyleyeyim. E, Mısır'da e, ölen kralları için yani tanrılar için ne yapmışlardı? Bunlar piramit şeklinde mezarlar yapmışlardı değil mi? Hatta bugün hala sırrı çözülemeyen piramitlerdi. E, halk için e, nasıl mezarlar yapmışlardı? Onda da labirent e, şeklinde mezarlar yapmışlardı. Mısır uygarlığından bu şekilde bahsedebiliriz arkadaşlarım. Diğer bir uygarlığımız ise Fenikeliler olacak. Fenikeliler Lübnan ve Akdeniz kıyıları e, çerçevesinde, çevresinde gelişmişlerdir. Orada yaşamışlardır. E, haliyle deniz kıyısında yaşayan bir insan neyle uğraşır? Ticaretle uğraşır değil mi? Hangi ticaretle uğraşır? Deniz ticaretiyle uğraşır. Ne yapar burada? Ticaretini geliştirmek için koloniler kurar değil mi? Bunlar da aynı şekilde Mısır uygarlığı olduğu gibi şehir devletleri şeklinde yaşamışlardır. Haliyle siyasi yapı zayıftır. Ee, şöyle yirmi iki harften oluşan da alfabe kurmuşlardır kendilerine. Aynı zamanda burada cam ve fil dişi işlemeciliği de önemli boyutta e, gelişmiştir. E, ordusu arkadaşlarım ücretli askerlerden oluşmuştur. Haliyle nasıl bir yapı vardır burada? Zayıf bir yapı vardır değil mi? Evet, Fenikelilerden de bu şekilde bahsedebilirim arkadaşlarım. Ee, burada hani dedik ya koloniler kurmuşlardır. Bunlar kalıcı değildir arkadaşlarım. Yani kalıcı olması, burayı kendine yurt, vatan belirlemedikleri için, e, buraya gelip sadece kolonileri kurup ticaretini yapıp gittikleri için bunlar sömürgeci devletlerdir arkadaşlarım. Evet, Fenikelilerden de bu şekilde bahsedebilirim. Ee, son uygarlığımız ise arkadaşlarım İbraniler olacak. İbraniler arkadaşlarım Sami ırkındandır. Ne demekti Sami? Arap ırkındandı değil mi? Ee, Hazreti Musa'nın yaymış olduğu Musevilik dinini benimsemişlerdir.
Devlet olma e, zamanları ise arkadaşlarım Hazreti Davut zamanında gerçekleşmiştir. En parlak dönemleri ise arkadaşlarım K, e, Hazreti Süleyman dönemi işte olmuştur. E, tabii yapmış oldukları önemli e, yapılar da var. Mesela Kudüs'teki Süleyman Mabedi, yani Mescid-i Aksa. E, bunlar önemli yapılardan birkaç tanesidir arkadaşlar. Tabii Musevilik normalde e, bir dindir, değil mi? Yahudilik ise arkadaşlarım bir ırktır. Yani biz nasıl Türk ırkıysak onlar da Yahudi ırkı gibi. Museviler dedi ki, daha doğrusu Yahudiler dedi ki Musevilik sadece Yahudilere inmiştir. Bu yüzden arkadaşlarım bu e, tanımlamayı yaptıkları için ve bu tanımlamada ilerledikleri için e, Musevilik dininin arkadaşlarım milli bir din olarak kabul görmesini e, sağlamışlardır. Ama aynı zamanda Musevilik dininin arkadaşlarım evrensel bir din olmasını da engellemişlerdir. Sadece kendilerine has kıldıkları için. Evet arkadaşlarım, bugün konu başlığımın sonuna geldim. Ee, bu konunun bir videosu daha olacak. Şimdiden kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.